Evet dostlarım, videoya geçmeden önce size bir kanal tanıtımı yapmak istiyorum. Kanal ismi Aslan Sweet. Aslan Sweet kanalına gelip abone olup buradan zil butonuna basıp bildirimleri açıp Aslan Sweet adlı arkadaşımızın son videosuna gelip arkadaşlar like atıp ayrıyetten yorumlar kısmına gelerek de arkadaşlar bu arkadaşımızın e, güzel bir yorum yaparsanız beni gerçekten mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. E, şu şekilde buraya tıklayıp böyle bir herhangi bir yorum yaparsanız e, beni mutlu edersiniz. Hadi videoya geçelim. Selam dostlarım, ben Utku. Bugün size arkadaşlar Minecraft'ta yepyeni bir e, server tanıtımı videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlere efsane bir Skyblock sunucusu tanıtacağım arkadaşlar. E, umarım da e, güzel bir video olur yani. E, şimdi ben hemen e, lobiyi tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Geldiğinizde yani kayıt oluyorsunuz. Zaten registerle kayıt oluyorsunuz arkadaşlar. Normal crack'li bir Skyblock server yani. Ee, şimdi arkadaşlar burada geliyorsunuz zaten, geldiğinizde şurayı buraya görüyorsunuz, bu kısmı görüyorsunuz. Ben isterseniz öncelikle şöyle bir gezdireyim size, şöyle bir Skyblock adasını gezdirmek istiyorum sizlere. Yani normal lobiyi böyle gezdirmek istiyorum. Ee, bu arada burada açlık barınız olacak. Açlık barınızı e, indirmek için şurada gelip hayvan kesebilirsiniz yani. Bu kadar basit, sanırsam adamları vurulmuyor yani. Buradan açlık barınızı e, şey yapmak için, <laughs> doldurmak için oraya gelip de e, yemek kasabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şunu da söyleyeceğim e, arkadaşlar, hemen buradan başlamak istiyorum. Şimdi buraya gelince yardıma tıklayıp oyun bilgisi ve komutlar için buraya tıklayabilirsiniz arkadaşlar. Ekipman olarak ne var? Ada kit olsun, V I P ekipmanları, mesela ne satın aldığınızda ne çıkıyor onları gösterebilirsiniz. Mesela ada kit yazdığımız zaman kırk sekiz tane demir blok, kırk sekiz tane altın blok, otuz iki tane elmas blok, iki tane sünger, bir tane ipeksi kazma ve verimlilik dört kazma veriyor sizlere. Ee, burada gördüğünüz rütbeler var. Rütbeleri de bu şekilde yani görebilirsiniz. Zaten server'a gelip de açıklama kısmında I P'sini bulacaksınız. Gelip de daha detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Burada e, tek bot olsun falan filan, e, sezon olsun. Burada hepsi yazıyor yani ödüller neler, nasıl ödül kazanabilirim, sezon sistemin amacı nedir, burada hepsi yazıyor yani arkadaşlar. Ee, şimdi şuraya gelince market kısmı çıkıyor. Marketten blok, dekorasyon, kızıltaş, yiyecek, iksir, boya, maden, hayvan eşyaları, çiftçilik, diğer ve özel eşyalar gibi bir sürü eşya satın alabilirsiniz arkadaşlar buraya gelip de. Onun dışında S C marketi var arkadaşlar. Spawner, kazma, anahtar, diğer şeyler. S C paraya dönüştür, spawner dönüştür, kupon dönüştür ve bilgi kutusu gibi bir sürü şey var. Bu arada biri bana mesaj atıyor, kusura bakmayın. E, bu tür şeyleri buradan gelip de bilgilenebilirsiniz. Yani ben şu an satın alabiliyorum. Tabii e, kurucu bana yetki verdi. Yetki dediğim bir miktar para yolladığı için böyle bir şey yapabiliyorum. Marketlere göz at vesaire. E, göz bazı arkadaşlarımızın marketlerinden gelip satı alıp yapabilirsiniz ve bu sayede o oynayan kişilere de destek verebilirsiniz. Asistan var burada, madenci asistanı, toplayıcı asistanı, besleyici asistan, balıkçı asistan, çiftçi asistan, oduncu asistan, savaşçı asistan olarak bir sürü asistan e, çeşidi var arkadaşlar. Şimdi şunu söyleyeceğim. E, asistanlar ne işe yaradığını birazdan bakın. Asistanlar, bende üç tane asistan envanterimde var. Ben bu asistanları size ne işe yaradıklarını, neden asistanlar var, bunlar ne işe yaradıklarını hepsini göstereceğim.
Ama ondan önce şuraya geldiğimiz zaman burada gördüğünüz değerli bloklar yazıyor arkadaşlar. Burada e, sunucu sahipleri e, buraya en değerli blokları koymuşlar arkadaşlar. Bakın <clears throat> burada level yirmi beş olsun. E, burada tam gözükmüyor. Level yirmi falan filan bir sürü yani. E, sünger olsun. E, deniz feneri, end block. Bunlar seviyelerini falan gösteriyor. Bunlar burada gördüğünüz bloklar arkadaşlar en değerli, mesela serverdaki en değerli bloklar arkadaşlar. Haberiniz olsun yani. Bu arada aylık birincilere e, bir yirmi lira, yirmi R C lira diyorum. yirmi S C veriyorlar. İkinciye on beş, üçüncüye de on S C veriyorlar. Haberiniz olsun. Şöyle bir is yazalım arkadaşlar. Ee, şurada market biyom, e, ada warpları nerede bu? O, şu an gitmem gereken yeni yeri arıyorum arkadaşlar. Biyomlar değil. Ee, şöyle. Heh, ada oluştur diyelim. Adamıza oluştur yerine gitti. Ee, şimdi ada oluşturdum gördüğünüz gibi arkadaşlar. Normal ada oluşturdum. Tabi sizde böyle olmayacak. Ben bunları yaptım yani. Ee, kurucu bana bir şey gösterdi. Ben de onları yaptım. Ee, şimdi gördüğünüz gibi şu şekilde bir yer oluşturuyorsunuz arkadaşlar. Ve bu yeri oluşturduktan sonra işte bu asistanların ne işe yaradığını şimdi hepsini göreceksiniz arkadaşlar. Ha, diyelim şimdi, e, şöyle bir asistanları satın aldınız yani arkadaşlar. Şöyle asistan yazıyorsunuz ve asistandan gördüğünüz gibi, e, bütün her şeyi satın alabiliyorsunuz. bir milyon oyun parası gerekiyor, e, satın almak için, haberiniz olsun. Ve şimdi şu şekilde, tam bu şekilde yaptıktan sonra arkadaşlar adanızı şöyle yapacaksınız. Madenciyi şu şekilde buraya koyacaksınız. Ee, ondan sonra arkasına bu madencinin besleyici asistanı koyacaksınız. Normal madenci asistanı, besleyici asistan. Buraya da toplayıcı asistanı koyduktan sonra arkadaşlar toplayıcı asistana sağ tıklayıp şurada sandık bağlama yani Huni'ye tıklayacaksınız. Ve Huni koyuldu zaten, bakın burada şimdi tıkladım sandığa ve gördüğünüz gibi burada bunlar bize kırık taş kazandırıyor yani. Gördüğünüz gibi siz kazmıyorsunuz. Direkt kendileri bu asistanlar kazıyor ve gördüğünüz gibi kazdıkları yerler gördüğünüz bu şekilde sandığa depolanıyor yani. Gerçekten ben böyle bir şeyi hiçbir Skyblock serverında görmedim. İlk defa burada görüyorum ve gerçekten efsane olduğunu düşünüyorum. Gördüğünüz gibi her saniye kırdıkları gibi bakın otuz iki ile otuz dört her saniye spamlanıyor yani. E, bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar adanıza gelip de e, gerçekten efsane olduğunu düşünüyorum ve e, tam oynamalık bir Skyblock sunucusu olduğunu düşünüyorum yani. En iyi oynadığım en iyi Skyblock sunucularından e, biri yani. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Neyse göstereceğim. E, diğer yerlere hemen part geçişiyle beraber geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tanıtımımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu şekilde e, warp yazıyorsunuz arkadaşlar ve gördüğünüz savaş bölgeleri, kazı bölgeleri, marketler, event bölgeleri ve diğer e, bölgeler olmak üzere arkadaşlar e, tam beş tane bölge var. Biz buradan kazı bölgesini seçeceğiz arkadaşlar. Kazı bölgesini nasıl obsidyen de kazabilirsiniz, yosunlu taş da kazabilirsiniz arkadaşlar. Ve bir blok kırdığınızda iki S C kazanacaksınız. Haberiniz olsun yani. Buradan geliyorsunuz arkadaşlar. Şurada S C marketi var. Gördüğünüz gibi S C marketi var. Tıklıyorsunuz, tabi paranız olduğu zaman ben şu an e, para verdiler, yani bir bakiye verdiler kullanmam için. Şöyle verimli konut, kırmızı servet, e, yeterli. S C de alabiliyormuşlar. Neyse buradan S C biriktirip de S C toplayıp da alabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada kırdığınız bloklar için mesela birinci, ikinci, üçüncülük yerleştireceksiniz. Adam mesela birinci sırada altı yüz yetmiş üç bin sekiz yüz doksan beş tane blok kırmış ve şu an birinci sırada. Bu arada birinciye yirmi S C, ikinciye on beş S C, üçüncüye de on S C veriyorlar yani arkadaşlar. Ee, kısacası bu şekilde. Buraya mesela geldiniz, burada uçmak yasak sanırsam. Buraya geldiğinizde kazmanızı alıyorsunuz ve gördüğünüz gibi kırıyorsunuz. Ben şuradan bir e, markete gitmek istiyorum. E, şöyle markete gitmek istiyorum. Normal market tıklayacağım. E, şöyle blok değil de e, geri dön. Diğer diyelim. Abi kazma marketi nerede ya? Kazma marketi şu an e, kazma marketini arıyorum. Bir dakika, her neyse. E, zaten e, anlamışsınızdır mantığı. Buraya normal kazmanızı alıp da geliyorsunuz arkadaşlar. Ve kazmanızla yosunlu taş kırıyorsunuz. Her kırdığınız yosun, yosunlu taş için mesela arkadaşımız gördüğünüz gibi kırıyor. Her kırdığınız yosunlu taş için iki tane S C alacaksınız. Birinciye zaten S C ödülleri var. Ya yanlış anlamıyorsun. S C ve e, bakiye de olabilir. Yanlış anlamış da olabilirim. Kusura bakmayın yani şimdiden. Haberiniz olsun. E, yani burada gelip de kazmanızı alıp yosunlu taş kırabilirsiniz arkadaşlar ve gerçekten yosunlu taştan da iyi bir e, bakiye elde edebilirsiniz. E, şimdi şöyle bir warp yazalım. Diğer yerlere de e, şöyle savaş bölgesi var. Market, event bölgeleri ve diğerleri e, var yani arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bu arada bakın gördüğünüz gibi her kırdığın altmış dört yosunlu taş için yüz yirmi sekiz S C kazanacaksın. Bu arada arkadaşlar buraya yanlış söyledim, kusura bakmayın. Kazanana yirmi kredi, birinciye yirmi kredi, ikinciye on beş kredi, üçüncüye de on kredi vereceksiniz arkadaşlar. Ben orada yanlış söyledim, gerçekten kusura bakmayın, özür diliyorum sizlerden. Ee, şimdi bu şekilde diğer e, bakalım savaş, zararlı mob, zararsız mob, kasalar, tamir, büyü, hapishane ve top beş, yani e, en iyi beş adaya gidebilirsiniz. E, ben şimdi tekrardan yazacağım. Şuraya diğerlerini tıklayacağım. Kasalara tıklayalım arkadaşlar. E, buraya göstermeyi unuttum. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi spawner kasası, e, bir dakika, fur, Furina mı? Yani Furina kasası, event kasası, e, Artem, Artemis kasası, Poseidon kasası ve Apollo kasası olarak e, bayağı bir çeşitli tam altı tane kasamız var arkadaşlar. Ve burada e, event kasası var. Burada event'te nasıl alabilirsiniz? Event yazacaksınız. Mesela event yazacaksınız arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi burada eventler var. Parkur e, on dört sıfır, on yedi otuz eventi, yirmi otuz, yirmi üç otuz, spawner kapma eventi, parkur eventi gibi bir sürü event çeşitleri var. Ve buradan oy ver yazıyorsunuz arkadaşlar. Oy ver yazıyorsunuz. E, ve buradan gördüğünüz gibi bu linke tıklayıp da gidip oy veriyorsunuz ve bir tane e, event kasası anahtarı kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten e, tabi detaylı bir server. Tabi benim anlatmadığım birçok şey var. Çünkü her şeyi anlatsam yani video en kötü bir iki saat olur yani.
E, tabi açıklama kısmına bıraktım, yani server I P'sini bırakacağım. Zaten gördüğünüz gibi çok online aktif bir server arkadaşlar. Bayağı bir oynayan kişi var yani. Ve gördüğünüz gibi yöneticiler, rehber olsun, yönetici olsun, hepsi açık yani, her zaman açık oluyorlar genelde arkadaşlar. E, bilginiz olsun. Gerçekten harika bir server. Gelip de Skyblock oynayabileceğiniz, seri çekebileceğiniz bir server. Tabii ben de burada ileride, tabii sizler de isterseniz Skyblock çekebilirim yani. E, fakat ne kadar Skyblock isterseniz ben o kadar e, çekerim yani, hiç sıkıntı yok. Tabii isteyenler olursa açıklama kısmına Skyblock serisi olsun diye de yazabilir arkadaşlar. E, zaten anlamadığınız bir şey varsa da düzgün anlatamadıysam da tekrar özür dilerim. Kusura bakmayın. Fakat ben düzgün anlattığımı düşünüyorum. Anlamadığınız bir şey varsa buradan zaten yardımlar kısmından oyun bilgisi olsun falan filan, komut olsun, her şey zaten buradan yazıyor arkadaşlar. E, şöyle bir is yazıp tekrardan adama gitmek istiyorum. Dediğim gibi arkadaşlar en, bak bakın gördüğünüz gibi üç stack kırık taşım olmuş. Gerçekten bu asistanları, minik asistanları ben çok sevdim. Bakın benim oldum. Benim e, asistanlarım şu an ve xQuerta asistanı yazıyor. Tabi birçok asistan var arkadaşlar. Zaten burada asistanlardan da bakabilirsiniz. Yani bunu anlatmıştım. Fakat bütün asistanları tek tek satın alabiliyorsunuz. Zaten bütün asistanlar bir milyon oyun parası değerinde arkadaşlar. E, bu şekilde de zaten yapabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Server'a gelmeyi unutmayın. Gerçekten harika, efsane bir server. E, burada Skyblock oynayabilirsiniz. Doya doya Skyblock oynayabilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Video like atmayı ve server'a gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın ve bay bay Quarta Army.